Şekilde verilenlere göre x'in kaç derece olduğu sorusu sorulmuş. Öncelikli olarak şunu hatırlatalım. Bir nokta etrafında verilen açıların hepsinin toplamı üç yüz altmış derecedir. Dolayısıyla soruda bize verilen x açısı yüz elli ve yüz derecenin toplamı da üç yüz altmış derece olacak. X artı yüz elli artı yüz eşittir üç yüz altmış derece ise hemen buradan x artı yüz elli ile de yüzü topladık. iki yüz elli eşittir üç yüz altmış dereceden yüz elliyi karşı atacak olursak x eşittir üç yüz altmış eksi iki yüz elli. Aradığımız yanıt buradan yüz on derece olarak bulunmuş.